Çıplak heykeller yapmalıyım. Çırılçıplak heykeller nefis rüyalarınız için. Ey önümden geçen aksakallı, kasketli, yırtık mintanından adaleleri gözüken dilenci. Sana önce şiirlerin tadını, aşkların tadını kitaplardan tattırmalıyım. Resimlerden duyurmalıyım, resimlerden. Şu oğlan çocuğuna bak, fırça sallıyor. Kokmuş manifaturacının ayağına. 400 bin tekliğinden 10 kuruş verecek. Seni satmam çocuğum 400 bin tekliğe. Ne güzel kaşların var, ne güzel bileklerin, hele ne ellerin var, ne ellerin. Söylemeliyim. Yok yok, meydanlarda bağırmalıyım. Bu küçük, güllerin buram buram tüttüğü Anadolu şehri kahvesinde kiraz mevsiminin sevişme vakti olduğunu. Resimler seyrettirmeli, şiirler okutturmalıyım, baygınlık getiren şiirler. Kiraz mevsimi, kiraz. Küfelerle dolu pazar. Zambaklar geçiriyor bir kadın. Bir kadın bir bakraç yoğurt götürüyor. Sallıyor boyacı çocuğu fırçasını. Belediye kahvesinde hala o eski, o yalancı, o biçimsiz Bizans şarkısı. Sana nasıl bulsam, nasıl bilsem, nasıl etsem, nasıl yapsam da meydanlarda bağırsam, sokak başlarında sazımı çalsam, anlatsam şu kiraz mevsiminin para kazanmak mevsimi değil, sevişme vakti olduğunu. Bir kere duyursam hele güzelliğini, tadını, sonra oturup hüngür hüngür ağlasam, boşa geçirdiğim, bağırmadığım, sustuğum günleri, mezarımda bu güzel, uzun kaşlı boyacı çocuğunun oğlu bir şiir okusa, Karacaoğlan'dan, Orhan Veli'den, Yunus'tan, Yunus'tan.